Milliyetçi Hareket Partisi Ödemiş İlçe Teşkilatı olarak altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde, e, yaşamış olduğumuz yaklaşık on ilimizde çok büyük hasara sebep olan, yaklaşık, e, elli dört bin insanımızı kaybettiğimiz, e, altı Şubat depremi yıl dönümü münasebetiyle ve aynı zamanda bugün, e, Miraç Kandili olması sebebiyle, e, sanayide, Sanayi Camisi'nin bahçesinde, e, bir lokma hayrı düzenledik. E, altı Şubat depreminde, e, rahmetli olan, e, bu depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara da Allah'tan sabırlar diliyoruz. Tüm Ödemiş halkının, milletimizin Miraç Kandili'nde bu vesileyle kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, çok kıymetli basın mensupları. Bugün biliyorsunuz Miraç Kandili. Ben tüm İslam alemini Miraç Kandili'ni en kalbi duygularımla kutluyorum. Bir diğer konuda Maraş depreminin yıl dönümü. Ben bu depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Bununla ilgili bugün Miraç Kandili ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları lokma döktürdü. Şu anda o merasimdeyiz. Ben bu lokma dökümünün inşallah ölmüşlerimiz için hayırlı olsun diyorum ya arkadaşlar.
Bütün şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Hasıl olan sevabı şu anda el açmış, boyun bükmüş, amin amin diyen şu mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Hasıl olan sevabı dünyadan nesli geçmiş, bize de bir Fatiha okuyacak kimse yok mu diyen bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı geçmiş senelerde Ülkemizde ve dünyada meydana gelen bütün depremlerde şehit olan kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Bizlere sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, mukaddesatımızı daim eyle ya Rabbi. Bozmaya çalışanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Safa ile Merve'de, senin mübarek kıldığın beldelerde yapılan dualarla birlikte kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, deprem şehitlerimizin ruhunun şad olması için, bütün şehitlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.